Bugün hayati derecede kritik olan bir konuyu ele almak istiyorum. Değer ve bağlam ilişkisi. Aslında çoğu insan güzel bir hayat yaşamak ister, saygı görmek ister ve aslında mantıklı bir insanın yapacağı da değerini artırmaktır. Bunun için aslında değerin ne olduğuna bakmak gerekiyor ve bağlamla bunun ilişkisine bakmak gerekiyor ve algı kavramına da girmek gerekiyor. Aslında bu değer ve bağlam konusu hayatımızın her alanında var. Mesela çevrenizdeki insanlar da aslında sizin değerinizi belirliyor. Hangi insanlarla dostluğunuz var, hangi insanlarla sohbet ediyorsunuz? Sonra mesela sosyal medyada tükettiğiniz içerikler. Aslında bunlar da sizin bağlamsal olarak değer frekansınızı etki eden nesneler. Çok aslında klasik bir örnek vardır. Bir su uçakta satıldığı zaman diyelim yüz T L ama aynı su sokakta satıldığı zaman veya bir markette satıldığı zaman on T L. Mesela direkt bağlam değişti, yani mekan değişti ve suyun değeri de değişti. Bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela startup kültürü olarak Amerika Birleşik Devletleri bu konuda inanılmaz bir geleneğe sahip, inanılmaz bir kültüre sahip ve D N A'sında aslında startup kültürü var. O vahşi batı geleneğiyle kurulmuş ve akıl üzerine kurulmuş bir ülke. Şimdi böyle bir ülkede girişimciliğe verilen değer inanılmaz fazla ve girişimciliği seven insanlar o ülkede daha çok fırsat bulabiliyor. Çünkü bunun farkında olan insanlar var ve o ülkenin D N A'sında aslında girişimcilik var, şirket kurmak var ve böylelikle şöyle bir sonuç da olmuş ol- oluyor aslında. Mesela sadece Amazon'un değeri Türkiye'deki çoğu şirketten toplamından üç dört katın civarındaydı sanırım. Öyle bir değer olması gerekiyor. Yani yanlış da söylemek istemiyorum. E aslında ufacık bir alışkanlık ve kültür nasıl sizin olduğunuz değeri değiştirdi. Bu örneklerde çok açık ve net. İnsanların çoğunun aydın olduğu bir ülke düşünün. Diyelim Norveç. Yani çoğu insan bilgili, değil mi? Çoğu insan kendini geliştirmeye çalışıyor. Çoğu insan kendini geliştirmeye çalışıyor. Çoğu insan bilincini artırmaya çalışıyor. Böyle bir durumda da aslında bu değerlere sahip insanlar oranın frekansına uygun insanlar. Yani Türkiye'de diyelim ya da ülke vermeyeyim, böyle bir değer çok fazla yoksa çoğunlukla bu değer önemsiz görülür. Ve siz kibar ve böyle bir insansanız aslında bu çok farklı şekilde anlaşılabilir ve değer görmez otomatik olarak veya çok nadir kesimlerde değer görür. Yani öyle söyleyeyim, istisnalar tabii ki vardır. Bütün ülkeyi genellemek de çok yanlış buluyorum. Mesela Türkiye'de de milliyetçilik değeri çok yüksek. Yani o kadar fazla milliyetçilik kültürümüz var ki zaten ulus devlet olarak kuruluşumuz da buna çıkıyor. Yani diğer ülkelerde mesela böyle bir şey yok. Daha çok sizin milliyetçi değerleriniz fazlaysa mesela Amerika'da veya öyle daha çok göçmenlerin olduğu ülkelerde daha böyle dünya vatandaşı olma misyonu yaygın. Yani çok fazla ırk önemli değil. Yani bunun da istisnaları olmakla beraber. Çünkü insan faktörü var ortada. İnsan olduğu yerde her zaman istisnalar vardır. Her zaman kurallar değişebilir.
Bağlamla ilgili örneklere devam etmek istiyorum. Mesela doktorsunuz, diş hekimisiniz. Ee, bir hastanız inanılmaz bilinçli. Mesela tedaviyi sonuna kadar araştırmış. Mesela bir implant tedavisi yaptıracak. Ama çok fazla araştırmış. Mükemmelliği öğrenmek için çok uğraşmış. Yani biraz takıntılı bir insan diyelim. Şimdi böyle bir insan aşağı yukarı kaliteli bir tekniğin ne olduğunu tahmin edebilir. Yani tabii ki yanılabilir ve mesela kalitesiz bir doktoru ayırt edebilir çok kolay bir şekilde ve böyle bir hasta portföyü diyelim sürekli sizin hastanızsa o zaman aslında siz kaliteli bir iş de yapıyorsanız bu işin değeri bilinir. Ama siz mesela normalde bir dolgu için sıradan malzemeler kullanmak yerine üst düzey teknikler, lazerler, özel kimyasallar, özel büyütme yöntemleri, özel mikroskoplar kullanıyorsunuz. Ama karşıdaki taraf bunun farkında değil. Mesela bunun değerli olduğunun farkında değil. Hani sonuçta onun amacı diyelim işi görülsün yeter. Hani kaliteyi bilmiyor çünkü kaliteli olanın ne olduğunun farkında değil. Kaliteli olmazsa risklerin ne olacağının da farkında değil. Böyle bir durumda sizin o kadar yatırım yapmanız, o kadar para harcamanız o malzemelere, bir sürü kurslara gitmeniz, kendinize bilinç kazanmanız değersiz oldu. Neden? Çünkü farklı frekanstaki insanlara hizmet ettiniz. Ya bu durum aslında çok acı. Sonuçta herkes kaliteli bir tedavi hak eder. Yani sözlerimin de yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Sonuçta hepimiz insanız ama hayata da gerçekçi gözle bakmayı doğru buluyorum her zaman. Mesela bir başka örnek daha vermek istiyorum. Amerika'da diş hekimliği okumak çok zor. dört sene herhangi bir bölüm okumanız lazım. Tabii ki bunlar hep yıllık ücret, para. Sonra üstüne kazanabilirseniz dört sene daha diş hekimliği okumanız gerekiyor. Yani beş yüz altı yüz bin dolar, hatta daha fazla da olabilir, masraf var. Krediye giriyorsunuz. Ama mesela Türkiye'de böyle değil. Veya mesela Amerika'da özellikle diş hekimliği alanındaki lobileşme yüzünden kafanıza göre fakülte artıramıyorsunuz. Kafanıza göre fakülte açamıyorsunuz. Kontenjanların hepsi denetime tabi. Yani bunların hepsi kontrol ediliyor. Ve bu lobileşmenin gücü o kadar büyük ki mesleği değersiz hale getiremiyor. Ama Türkiye gibi ülkelerde, yani üzülerek söylüyorum, bu tamamen güçler birliği ilkesi genel anlamda olduğu için ne yazık ki e, yani çok fazla ayrı bir bağımsız kuruluşun gücünde değil bu. Daha çok e, ülkenin başındaki iktidarın elinde biraz da. Yani çünkü mecliste de onun çoğunluğu olduğu zaman yasa geçebiliyor genel anlamda. Böyle olduğu zaman da aslında yanlış adımlar olabiliyor. Çünkü mesleği savunan, özellikle Amerika bazında konuştuğumuzda insanlar kendi çıkarlarını ve mesleğin çıkarlarını daha iyi tanıyorlar. Yani bu yasaları koyması gereken insanlar aslında koyuyor yasayı. Ama bizim gibi ülkelerde sadece öneri hakkı olabiliyor. Ya da bazen hani istemediğiniz yasaların çıkması mesleki anlamda mümkün olabiliyor, siz desteklemediğiniz yasalarda. Ama Amerika bazında konuştuğumuzda özellikle A D A kuruluşu, yani o kadar kıymetli ki, o kadar birbirlerine bağlılar ki bu da ister istemez mesleği her zaman değerli, değerli tutuyor ve hekimlik olarak sizin gerekli minimum ölçüde her zaman güncel kalmanıza olanak sağlıyor. Çok Amerika bazlı gittim aslında da yine güzel bir örnek. Amerika'da özellikle Hollywood kültürü yüzünden güzel bir gülüş tasarımı çok büyük bir statü göstergesi. Böyle olduğu için de talep artıyor. Yani diş bakımına karşı özel bir ilgi geliyor kültürel anlamda. Ve bu da yine mesleğin değerini artırdı mesela örnek olarak. Mesela diğer bir etken, insanların alım gücü fazla olduğu için ister istemez siz son teknoloji alanınızda mükemmel işler yapmak istiyorsunuz. Oralarda, gelişmiş ülkelerde daha kolay ulaşabiliyorsunuz bu tarz imkanlara. E böyle olunca e yine sizin değeriniz artıyor. Yani ister istemez ortam bir frekans ve siz de o frekansa adapte olduğunuzda frekansınız eşitlenmiş oluyor. Yani bu acı bir gerçek ne yazık ki. Türkiye'de de çok kaliteli yerler var. İnanılmaz insanlar var. Üst düzey teknolojiyle iş yapan insanlar var. Ama daha nadir, daha azınlık. Acı bir gerçek olarak. Ve toplumun çok elit bir kesimi bundan yararlanabiliyor. Genel halk ne yazık ki bundan yararlanamıyor. Toplumun çoğuna karşı yayılmış değil bu. Yani bu da böyle yani. Aslında hukuki anlamda da belirli şeyler söylenebilir ama onlara girmek istemiyorum şu an için. En başta mesela girişimcilikten gittim ya, benim çok ilgim olduğu için. Yatırımcıların çoğu orada mesela Amerika'da veya o tarz ülkelerde. Yani çok fazla böyle değer veren ülkelerde bu tarz olaylara. E zaten bütün trilyonluk şirketler oradan çıkıyor bu yüzden. Şimdi öyle olunca da kelebek etkisi yaratıyor. Şöyle ki mesela network anlamında inanılmaz bir fayda oluyor size. Yani diyelim bir fikriniz var, tamam mı? Bu fikir aslında çok değerli, çok tutacak bir fikir. Ama Türkiye'de fark edilmeme ve desteklenmeme ihtimaliniz olabiliyor. Çünkü vizyon nadir ve az. Ya var bak, na- yani yok demiyorum. Tabii ki var. Veya sistem el vermiyor bir girişimin büyümesi için. Çok zor yani. İnanılmaz zorlu koşullar var. Ama diğer tarafta öyle bir kültür var ki siz gerçekten parlak bir fikirle çıkarsanız sizi destekleyecek insan bulabilirsiniz. Kolay mı? Değil ama uğraşırsanız yine bulabilirsiniz. Çünkü bütün startup okulları da orada. Dünyada da var startup okulları ama şu an kullandığımız sosyal medya dahil çoğu medyanın ve hayatı değiştiren girişimlerin okulu orada. Şimdi böyle bir kültürde siz girişimciyseniz e, tabii ki yani sizin fark edilmeniz çok olası. Ama gerçekten kaliteli fikirleriniz varsa tabii. O yüzden beni dinleyen küçük insanlar varsa, yaşları küçük olanlar, çevresindeki insanlara dikkat etsinler. Yani sizin değerinizi bilmeyen insanlar olabilir. Yani siz kendiniz tabii değerliyseniz. Sonuçta herkes kendini değerli bilir ama değersiz olanlar da var. Yani değerliyseniz çevrenize de değerli insanları almak zorundasınız. Yoksa siz de değersiz olursunuz. Algısal olarak da değersiz olursunuz. Sizin değerinizi fark etmezler. Bu çok önemli bir şey.
İster istemez öyle olunca da sizin potansiyeliniz söner. Normalde değerli bir insan olma potansiyeliniz varken çevredeki insanlara benzersiniz. Zaten çok klişe sözler vardır ya, hani çevrendeki insanların ortalamasısın diye. Yani o kadar çok dikkat etmek gerekiyor ki ne kadar siz duygusal olarak yakın da olsanız, ya siz karşıdakinin değerli bir insan olmadığını düşünüyorsanız yani mutlaka uzaklaşmak zorundasınız. Hatta bunun bence yaşı da yok. Her yaşta olabilir. Hatta bu e, evlenme açısından da çok önemli yani. Siz istediğiniz kadar birlikte olun ama değer anlamında bir sıkıntı varsa, bir sorunlar varsa elbet düşecek. Yani sizin değeriniz düşecek. Siz çok zarar göreceksiniz bundan. O yüzden bunları fark etmek çok kıymetli. Toplumun değerleri açısından biraz girecek olursak da zamansal olarak çok değişir bu ve kültürden kültüre çok değişir. Az önce de biraz bahsettiğim gibi. Aslında size çok ilginç bir örnekten daha bahsetmek istiyorum. Mesela bir insan düşünün. Diyor ki ben kahramanım, hani toplumu kurtarmak istiyorum vesaire. Hani toplumun iyiliği için yapıyorum her şeyi. Genel anlamda hani bir genel bir insan düşünün. Şimdi böyle bir durumda toplumun iyiliğini bahane ederek her türlü kısa vadede kötü gelen olay onun için aslında iyi bir olaydır. Çünkü diyor ki kısa vadede evet kötü bir sonuç çıkaracak ama bizim asıl olayımız uzun vade, kısa vadede bunu feda etmeliyiz. Ya mesela bu çok korkunç. Zaten çoğu dünyadaki uç fikirler yani bence bunun yüzünden insanlara zarar verdi. Kendi değeri bağlamında aslında ahlaklı görüyor sonucu. Öyle olacak diyor. Ama diyor oraya gidebilmenin tek yolu şu an insanlara zarar veren bunu yapmamız gerekiyor diyor. Ya bu gerçekten korkunç sonuçlara yol açabiliyor. Ve işin kötü tarafı da kendini de kandırıyor. Yani kendini de kandırdığı için aslında kötülüklerine de vicdan sızlamıyor. Tabii vicdan da varsa o da ayrı bir konu. Çünkü herkes de vicdan olduğunu düşünmüyorum. Umarım hayatınıza değer ve bağlam konusu perspektifinde düşünme olarak bir şeyler katabilmişimdir. Çünkü ben bu konuyu hep ara ara düşünürüm. Yani çoğu insanın atladığı ama aslında hayatın çok önemli bir konusu. Çünkü çoğu insan mesela bir mücadeleye girer. Ama sen hangi bağlamda mücadeleye giriyorsun? O bağlamda belki boşu boşuna mücadele ediyor da olabilirsin. Bu çok kıymetli bir bakış açısı. O yüzden önce hangi koşullarda, nerede yarışa girmek istediğinizi iyi belirleyin. Yoksa haksız rekabet koşulları sizi yarışı en baştan kaybetmenize yol açabilir. Yani bu aşırı aşırı önemli bir olay bence. Üstüne çok düşünülmesi gerekiyor. Bu arada mesela bunu dinledikten sonra anlattıklarıma yapay zeka ile özellikle Plus sürümleriyle, Premium sürümleriyle sohbet etmenizi çok öneririm. Ama sohbet ederken kesinlikle şunu yazmayı unutmayın. Size vereceği cevaplar tamamen nesnel olsun, sizi eleştirel düzeyde olsun. Hani amacı sizi mutlu etmek olmasın. Çünkü tüm algoritmaların ilk başta siz programlamazsanız bu şekilde ana amacı odur. Bunu da Çağrı Mert Bakırcı'dan öğrendim. Aslında biliyordum ama detaylı bir video atmış. Çok harikaydı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Gelecekte çok çok daha güzel, çok çok daha ilginç konularda bu tarz bakış açısal içerikler üreteceğim. Takipte kalmaya devam edin. SefCast'i kesin olarak dinleyin.